Evet Ayaz, bugün ne yapıyoruz?
Yarış.
Ne yarışı?
Ve böyle bisiklet.
Bakayım. Evet arkadaşlar, bugün Ayaz'ın BMW uzaktan kumandalı arabasıyla buradaki bisiklet ve tut bakalım. Akülü motor nerede?
Akü motor arabası.
Buradaki akülü motor yarış yapacak. Bakalım kim kazanacak? Ayaz. Başlayalım mı? Hadi koy bakalım arabanı. <laughs> Önce bisikletle yarışacak. Geri git bakalım. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Arabamızı da götürelim. Huu! Arabamız da yarış yerini aldı. Evet Ayaz.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hadi geçiyor seni. Hadi, hadi, hadi. <laughs> Geçti Ayaz. <laughs> Araba kazandı. Hadi bir tur daha yapalım. Hadi araba yarış yerine gitsin. Ha gidiyor. Koş yakala onu. Koş, koş, koş. <laughs> Aa, araba eziliyordu. <laughs> Araba park edilsin. Sen de park et bisikletini. Şimdi bir kere daha deneyelim, tamam mı? Geri git, geri git. Arabamız park olsun Ayaz, sen de gel. Gel, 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 gel. Araba burada başlasın. Ya da geride başlasın. Geride, geride. Heh. Şimdi motoru alalım mı oradan?
Şimdi.
Tamam. Hadi motor da gidiyor. <laughs> Evet, motor burada bekleyecek. Sonra motor yarışacak. Hadi Ayaz. Başlıyoruz. 1, 2, 3. Hızlı sür, hızlı. Araba geçiyor seni. Hızlı sür. Evet, bu sefer sen kazandın.
Evet.
Çak. Araba ne oldu? <laughs> Geride kaldı. Ay hızlı sürsene bisikletini. Şimdi oraya kadar koş. Hızlı git, hızlı. Hadi araba da gitsin. Koş, bas gaza, gaza bas. <laughs> Hadi şimdi motorla deneyelim. Bisikletini al. Park edin arabayı. Evet. Evet Ayaz motorunu aldı. Şimdi park et Ayaz. Geri geri git. Evet. Bakalım motor mu araba mı kazanacak? Arabayı park edelim. <laughs> Araba park oluyor. Olsun bakalım. Bakayım, hazır mısın sen?
Hazırım.
Ayarladın mı kendini?
Ayarladım.
Hızını aç.
Açtım.
Açık mı?
Açık.
Evet, Ayaz'ın motoru hazır. Arabaya bakalım. Araba da burada hazır bekliyor arkadaşlar. <laughs> Evet, hadi başlıyoruz şimdi.
Evet.
Hadi sen say.
1, 2, 3.
Koş! Ayaz geride kaldın gene. <laughs> BMW yendi seni Ayaz. <laughs> Koş o tarafa doğru. Araba gidiyor, yakala onu. Yakala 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 yakala. Yakala. Arabayı yakala hadi. Arabayı yakalamaca hadi. Bebek de geliyor Ayaz. Hadi arabayı yakalamaca oynuyoruz. Kaza oldu, durun. Gel. Hadi arabayı yakalayacaksın hadi. Ayaz. Yakala onu Ayaz. Geri geri. <laughs> Geri git, o gelir. Hadi yakala, o seni yakalıyor. Kaç. Kaç arabadan kaç. <laughs> Ayaz kaç. Hadi park edelim. Ay kedi arabayı takip ediyor bakın. Kedi de kovalıyor Ayaz senin gibi. Sen geride dur. O kovalasın onu. <laughs> Kedi arabayı kovalıyor arkadaşlar bakın. Evet. Evet Ayaz, ne diyoruz?
Ağzına kalkamam.
Kim kazandı? Uzaktan kumandalı araba. <laughs> Arabanı al, nerede?
Orada.